Geçelim bir diğer hissemize arkadaşlar. isgyo. Evet, isgyo arkadaşlar. Bunu kim sormuştu? Kayıtlı grafiğimiz var mıymış? Yokmuş. Allah Allah. Nasıl bir grafik olmuş böyle ya? Nasıl gelmiş aşağıya? Evet. İyi gelmiş aşağıya. Bayağı bir iştah kabartacak kadar iyi gelmiş. Para giriş çıkışı da fena değil. Bakalım ne olacak. Evet. Kimmiş arkadaşlar? İş Yatırım malın sahibi. İş Bankası arkasından devam ediyor. Citibank %13.72 ile var. QNB Finans Bank şeklinde devam ediyor. Başka ne var arkadaşlar? Burada HSBC görüyorum. Aşağıda Deutsche Bank var. 0.72 oranda. Para giriş çıkışlarında 7 milyon 221 222 bin civarında bir para girişi var. Hissenin fiyatı şu anda 1.90 arkadaşlar. Yılbaşından bu yana %26 oranında prim kaybı var arkadaşlar. Eylül'de %14 oranında prim yapmış. Ekim'de %9.52 prim kaybı var arkadaşlar. Evet. HSBC toplamış. 8 milyon küsür TEB toplamış arkadaşlar. Vakıf, QNB, Bank of. Valla büyükler biraz toplamış hisseyi. 2 gündür düşmüş ama bu toplamayla bu düşüşler alım fırsatı olur mu? Olabilir. Olabilir arkadaşlar. Neden olmasın? PD'sine bakıyoruz 0.44, FK'sına bakıyoruz 6.65, halka açıklığı %40.93 ama son çeyrek bilançoda zarar etmiş arkadaşlar. Bizde kayıtlı grafiği yok. Dün bir düşüş, %7'lik bir düşüş, bugün de %6'lık bir düşüş. Öyle enteresan bir grafiğe sahip arkadaşlar isgyo. Yani bu hisseye buradan girilir mi? Hemen bakalım arkadaşlar. Böyle bu kadar düştükten sonra ne yapar acaba bu hisse diye merak etmiyor değiliz. Hani dün Gesan mıydı? Dikkat ettim. Taban yapmıştı. Bugün de tavan yaptı. Öyle olabilir arkadaşlar. Çalışan bir bölgeden bir destek attık altına. Bakın şuralarda çalışmış. Biraz uzak gibi geliyor. Şuralarda çalışmış arkadaşlar. Ama bu desteği niye attık? Buradan alınmaz diye değil arkadaşlar. Buradan alınmaz diye değil.
Bakın buralarda çalışmış. Buralarda çalışmış. Niye attık bu 1.78'i? Şu an hissenin fiyatı 1.90. Kademeli buradan alınıp 3'e bölüp alımlarımız arkadaşlar. Kademeli alınıp 1.78'lere kadar, yani bir parçayı buradan aldığımızda eğer aşağı gelecek olursa 1.78 bölgesinde ama düşerken değil çıkarken arkadaşlar ikinci bölgeyi ve tekrar 1.85 1.90 bölgesinde üçüncü alımı yapabiliriz. Çünkü check-up hoşumuza gitti. Büyükler malı toplamış. İş gayrimenkul yatırım ortaklığı arkadaşlar. Fena bir yerde durmuyor. Şu anki grafiği, toplamalarını ve check-up'ını beğendik. Elinde olan varsa, kim sormuştu bu hisseyi? Bakayım arkadaşlardan dönen yok bize. Elinde olan varsa maliyet azaltmak için yarını öbür günü bir kontrol etsin. Ondan sonra altta 1.78 önemli destek bölgesi dediğim gibi arkadaşlar. Evet. Zaten üstte bir direnç atalım mı? Bakalım üstünde de ne var bunun. Burada mı çalışmış? Aslında asıl çalışan bölge burası. 2.26 ama orayı görmemiş bakın. Kaçı görmüş? 2.25'i görmüş. Yani bir şey de kalmamış. Burada 2.26 ile 1.78 arasında bir hareket var arkadaşlar. Var arkadaşlar. Dolayısıyla şurada dediğim gibi 1.78 bölgesine kadar toplama yapılabilir. Bu bizim WhatsApp grubundaki arkadaşlar da dinliyor değil mi burayı? Bakın nakitte olan arkadaşlar veya işte portföylerini düzenlediğim arkadaşlarla ilgili böyle anlık hareketlerde böyle şeyler yapabiliriz. Buradan da size duyurusunu yapmış olayım. Gün içinde tekrar görüşürüz. Peki isgyo ile ilgili söyleyeceklerimiz de arkadaşlar bu kadar diyelim.